Bugün çocuk edebiyatı türleri üzerinde duracağız. Çocuk edebiyatı türleri dediğimizde masal, destan, şiir, bilmece, tekerleme, hikayeler aklımıza gelmekte. E, masallardan başlayacak olursak, masallar kişileri ve olayları olağanüstü nitelikler taşıyan edebiyat türüdür. Burada özellikle vurgulamak istediğim olağanüstü nitelikler taşımasıdır. İlk nerede, ne zaman, kimin tarafından söylendiği belli değildir ama Hindistan'da doğmuştur. Masallar eski çağların dininin ve dillerinin nasıl olduklarını, geçmiş zamanda yaşayanların edebiyat felsefelerini anlatmaları açısından e, faydalı edebiyat türüdür. Sözlü eserler arasında yer almaktadır. Masal türleri halk geleneğiyle oluşmuş e, folklorik masallar ve yapay nitelikli yazımsal masallar olmak üzere de ikiye ayrılırlar. E, halk geleneğiyle oluşmuş folklorik masallar e, halkın masal yaratma gücü ile oluşup toplumsal hafızalardan süzülüp gelen ve folklorik nitelikler taşıyan masallardır. E, günümüzden, e, geçmişten günümüze kadar sözlü olarak dilden dile aktarılmıştır. E, çocukların karşılaştığı güçlükler, üvey anneler, çocuk kıskançlığı, aile bireylerinin birbirleriyle olan ilişkileri, en küçük ve en saf olan çocuğun başarısı, yaşamın gülünç ve garip e, yönleri, büyüler, periler gibi olağanüstü konuları içerisinde barındırmaktadır. E, yapay nitelikli yazınsal masallar ise halk masallarından yola çıkarak kişisel düş güçleri ile oluşturuldukları masal türleridir. Konuları gerçek dışıdır. Gerçek dışıdır. Genellikle periler, tılsım, fal, büyü, gizli güçlerden haber verirler. Halk masallarına göre anlatım ve estetik özellikleri açısından daha niteliklidir. Düz yazı biçiminde olabilecekleri gibi şiir biçiminde de karşımıza e, çıkabilir yapay nitelikli yazınsal masallar. Masalların bölümlerine baktığımızda üç bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm giriş olarak adlandırdığımız döşeme de dediğimiz bölüm, dinleyicinin ya da okuyucunun masalı dinlemeye çağrıldığı bölümdür ve genellikle tekerlemeler kullanılır bu bölümde. E, gövde ya da gelişme bölümü ikinci kısmı, masalı oluşturan ana olaylarla ilgili ayrıntıların sunulduğu ve en uzun olan bölümdür. Olaylar bu bölümde doruk noktasına çıkarılır ve sonuç bölümü, son bölümümüz masalın bitirildiği bölümdür. Burada da yine tekerlemelerle bitirilebilir.
Ee, çocuk masallarının taşıması gereken özelliklerine bakacak olursak, e, sade bir dille sunulmuş olmalıdır. Olay canlı ve hareketli olmalıdır. E, eğitici olması kadar, gerektiği kadar aynı zamanda çocuğu eğlendirmelidir. Betimler, betimle, betimlemeler, kahramanların tutum ve davranışları, beğenileri, çocuklarda iyilik, güzellik, yardımseverlik ve dayanışma gibi istendik duyguların gelişimine de katkıda bulunmalıdır. Anlatılacak masal çocuk ve sınıf ortamına uygun olmalıdır. Çocuklara kötümser, kötümserlik aşımama, aşılamamalıdır ama masalların içerisine baktığımızda e, doğaüstü güçler barındırdığı için bu çok da mümkün olmamaktadır. E, yanlış anlaşılacak unsurlara da yer verilmemelidir. E, masal anlatırken veya masal okurken bir öğretmen veya anlatacak kişi gereken konuda donanımlı olması gerekir. Yani masalı önceden biliyor ve hakim olması gerekir. Önce ilgi çekici bir giriş yapmalıdır. Masalı dramatize etmemeli, sadece jest ve mimiklerini kullanarak anlatmalıdır. E, akıcı ve düzgün bir Türkçe kullanmalı. Ezbere değil, kendi anlatımıyla, kendi tümceleriyle de anlatmalı. Yani fıkralar gibi aslında anlatılmalı, akıcı bir dil kullanmalı. Gelişigüzel açıklamalar yapılmamalı. E, anlatıcı, gözleyici, e, dinleyicilerle göz teması kurmalı. E, dinleyici gülse bile anlatan kişinin masalı anlatırken gülmemesi gerekir. Jest ve mimiklerimizi abartısız ve doğal, e, içten olarak kullanmalıyız. Masalın çocuk için yararları e, çocuğun hayal gücünü geliştirir, ana dilinin zenginliklerini sunar, iyilik, adalet, hak tanırlık duygularını geliştirir, dolaylı yoldan çocuğun iç dünyasına girer ve çocuğu yaşama hazırlayarak onun duygularını besler. Fakat e, doğaüstü güç ve olayları barındırmasından dolayı e, okul öncesi dönem çocukları için uygun değildir masallar. E, her ne kadar nostaljik olarak e, günümüzde masal dili kullanılsa da e, güncelleştirildiğinde masal özelliğini barındırmaz. Dolayısıyla sadece isim olarak kullanılmaktadır ama masallar hiçbir şekilde okul öncesi dönem çocukları için uygun değil, soyut ve doğaüstü güçler barındırmasından dolayı. Masalımsı hikayeler çocuğun e, hayal edebileceği masaldan ayrılan en önemli özelliği hayal edebileceği olağanüstü özelliklerle süslenmiş fakat çocuğun yaşamından alınmış gerçek olaylarla işlenmiş edebiyat türüdür. Masalda gerçek dışı olaylar varken masalımsı hikayelerde gerçek olaylar e, konu alınmaktadır. Bu nedenle masalımsı hikayeler denmekte ve okul öncesi dönemde de kullanılabilmektedir. Masalımsı hikayelerde çocukların duyguları, istekleri ya da gerçekleşmesi istenen davranışlara yönelik temalar ele alınır ve masalımsı hikayelerin uzunluğu okul öncesi dönem çocukların dikkat süresini aşmaması e, önemlidir. Dikkat süresi göz önünde bulundurulmalıdır. Yani masallar gibi çok uzun değildir e, masalımsı hikayeler. Masalımsı hikayelerde e, çocuğun günlük yaşamında karşılaşabileceği olaylar ve nesneler, kişiler kullanırken e, masalımsı özelliğinin e, nedeni e, hayvan veya başka nesnelerinde canlıymış gibi konuşturulmasından kaynaklanmaktadır. E, bu çocuğun hayal dünyasını geliştirmesine katkı sağlar. Hikayeler bir ya da birkaç kişinin başından geçmiş veya geçebilecek e, olayların anlatıldığı edebiyat türüdür ve okul öncesinde e, en temel kullanılan edebiyat türleri türündendir hikayeler. Konuları gerçek ya da gerçeğe yakındır. Olay belli bir zaman ve yerde gerçekleşir. E, masalımsı hikayede ve masallarda e, yer ve belli bir zaman dilimi yokken e, hikayelerde hem gerçek ve gerçeğe yakın olaylar olması hem de belli bir zaman ve yerde geçiyor olması masal ve masalımsı hikayeden ayıran en önemli özelliği olmaktadır. Hikayenin ve okul öncesinde kullanılma nedenidir. Ee, yararlarına bakacak olursak çocuğun yakın çevresinden olduğu için çevresini daha iyi tanımasına fırsat verir. E, toplumsal beklentilerini gerçekleştirmesi ve toplumla ilgili bilgi kazanmasını sağlar. Farklı karakterlerde ele alınması çocuğun görüş açısını genişletir. Yani ufkunu genişletmesini sağlar. Eğlendirici özelliklerin, e, mutlu olayların olması çocuğun hoş vakit geçirmesini sağlar ve kitaba ilgi uyandırır. Hikayede dil ve anlatımda hareketlilik önemlidir. Verilen bilgilerin doğru kullanılmış olması gerekir. Çocuğun yaş ve gelişim düzeyine uygun olması gerekir. Kısa bir, e, bir ya da iki kahramanlı, canlı ve ilgi çekici konular ele alınmalıdır. Yaş grupları göz önüne bulunduruldukça e, dört, beş, altı yaşta karakter sayısı da artırılabilir ama e, çok da karmaşaya yol açmayacak karakterlere yer verilmesi gerekmektedir. Özellikle e, iki yaş ve e, bir üç yaş arası çocuklarda hikayeler, e, nesneleri tanıtan, e, kitaplar nesneleri tanıtan özellikler barındırır ve tek cümleden oluşmaktadır veya tek kelimeden oluşmaktadır.
Çocuklara hikaye nasıl anlatılmalıdır? Hikaye anlatacak kişinin masallarda olduğu gibi e, hikayeyle ilgili donanımlı olması gerekir. Yani öğretmen e, hikayeyi önceden okumuş e, ve ezberlemiş olması gerekir. Hikaye başlamadan önce çocukların e, bütün ihtiyaçlarının giderilmesi ve dikkat dağıtılacak olayların önlemlerinin alınması gerekir. Çünkü okul öncesi dönemdeki çocuklarda bir çocuğun susaması bütün çocuğun aynı anda susaması demektir veya bir çocuğun tuvalete gitmesi bütün çocukların da tuvalete gitmesi anlamına geldiği için hikayeler anlatılmadan önce çocukların her türlü ihtiyacının giderilmesi gerekmektedir. Çocuklar e, hikayenin resimlerini görebilecek şekilde oturtulmalıdır ve öğretmenin de çocuklarla göz teması kurabilecek, birbirlerini görebilecek şekilde oturtulmalıdır. Sandalyelere, U şekli sandalyelere oturtulabileceği gibi minderlere de uzanarak hikayeler anlatılabilir. Akıcı ve düzgün Türkçe kullanılmalı. Hikaye kitapta asla ve de asla okunmamalı. Hikayeyi anlatacak kişi kendi tümceleri ile anlatmalıdır. Hikayeyi anlatırken e, çocuklarla göz teması kurulmalı, abartısız, doğal, içten olmalı. Aynı zamanda hikaye anlatılırken çocuklara resimleri gösterilmeli. Hızlı bir biçimde değil, her çocuğun rahat bir şekilde resmi görebileceği e, görebileceği e, yavaşlıkta anlatılmalıdır. E, tekerlemelere geçmeden önce e, fable'lara da değinelim. Fable özellikle e, erken çocukluk dönemi veya e, çocuk edebiyatında çok kullanılan edebiyat türlerindendir. Ama asla okul öncesi dönem çocuklarına uygun değildir. Uygun olmama nedeni e, hayvan, hikaye, e, fable'ların e, ders çıkarıcı ders çıkarıcı nitelikte olması. Yani e, öğüt vermesidir. Öğüt ya da nasihatlar e, soyut kavramlar olduğu için okul öncesi dönemdeki çocuklar anlamayacaklardır. Bu nedenle uygun değildir. Fable'ların temel özelliği ise hayvanların üzerinden yola çıkarak olayların aktarılması ve bir sonuca vardırılmasıdır. Tamamen hayvanlar konuşturulur. Ee, örneğin leylek ile tilki fable'ı, e, hepimizin bildiği e, Leyle, tilki e, Leyleği evinde e, yemeğe çağırır ve e, kendi kabında Leyleğe yemek verir. Fakat Leylek onu yiyemez. E, daha sonra Leylek tilkiyi yemeğe çağırır ve orada da uzun bir kaptan tilkiye yemek verir. Tilki de e, bu yemeği yiyemez ve e, olayda e, Leylek şunu vurgular. Herkesin kendi özellikleri göz önünde bulundurulmalıdır asıl amaç. E, bunu çocuklar çıkarımda bulunamayacakları için fable'ları okul öncesinde kullanamıyoruz. Masal, masalımsı hikaye ve fable'ların ortak özellikleri e, hayvanlar üzerinden e, yola çıkarak ve gerçek dışı olayların vurgulanması, okul öncesine uygun olmaması, fable'ın masalımsı hikayeden ayrı, ayıran en önemli özelliği ise nasihat vermesi. Masallarda gerçeğe yakın ve gerçek olaylar kullanılırken nasihat söz konusu değildir. Benzer özellikleri ise e, hayvanların konuşuyor olması, masalımsı hikayelerde başka nesnelerde aynı zamanda konuşturulmaktadır. Tekerlemeler e, halk edebiyatı türlerindendir ve kaynağı masal ve türkülerden, e, destanlardan e, yola çıkılmıştır. Yarı anlamlı, bazen de anlamsız ama kulağa hoş gelen cümlelerden oluşur. Çocuklar için oldukça eğlencelidir çünkü ses tekrarları söz konusudur. Şiirsel bir <clears throat> tür e, vardır. Bu nedenle çocuklar için eğlenceli gelir. Hikaye öncesi etkinliklerde, oyunda ya da oyuna geçmeden tekerlemelerde kullanılabilir. Sözcüklerin arasındaki uyumun yarattığı ritim çocuğun ilgisini çekmektedir. Bu nedenle cazip hale gelir. E, tekerlemeler aynı zamanda e, çocukların dil gelişim becerilerine yardımcı oldukları için e, kekemeliğin giderilmesinde de okul öncesi dönemde tedavi amaçlı kadar amaçlı da kullanılmaktadır. Şiiri sevmeye de hazırlayıcıdır tekerlemeler. E, çocukları tekerleme seçerken her tekerleme örneği uygun olmayabilir. Bu nedenle yaş ve gelişimsel özellikleri e, göz önünde bulundurulmalıdır. Çok uzun ve çok e, çocuğun dili kullanmasını zorlayan sözcüklerden oluşan tekerlemeler olmamalıdır. Yani biliyoruz ki hepimize söylenen bir berber bir berbere diye başlayıp aslında söylemekte çok zorlandığımız, yetişkin olarak da zorlandığımız tekerlemeler okul öncesinde kullanılmamalıdır. Tekerlemelerde çocukların anlamlarını bilmediği ve e, özellikle argo sözcükler olmamalı. Argo ve anlamını bilmediği sözcüklere yer vermiyoruz ve e, Tekerlemeleri çocuklara ezberletmiyoruz. E, öncelikle biz söylüyoruz, çocuklarla birlikte tekrar ediyoruz. Gün içerisinde de yapılan tekrarlar sayesinde çocuk tekerlemeyi öğreniyor. Bu nedenle e, oturup ezberletme çalışmaları yapmıyoruz. Bilmeceler e, bir varlığın niteliklerini söyleyerek sonucun ya da ait olduğu bütünün bulunmasını amaçlayan edebiyat türüdür. Okul öncesi dönemde bilmecelerin kullanılması çocukların dil, zihin, sosyal ve duygusal gelişimlerine de aynı zamanda katkı sağlamaktadır. Bilmece verilen ipuçların ait olabileceği bütünlerin düşünülmesi, ipuçların gruplanması ve sonuca ulaşması e, gereklidir. Bu düşünme etkinliği çocuğun esnek düşünebilme yeteneğini geliştirmenin yanı sıra parça bütün ilişkisi kurabilmeyi de aynı zamanda kazandırmaktadır. E, çocuklar genellikle üç yaşından sonra e, bilmecelere ilgi duymaktadır. E, çocukların bizler tarafından sorulabileceği gibi çocukların öğrendiklerinin yanında kendileri de bilmeceler e, sorabilmekte, e, üretebilmektedirler. Bilmeceler renkli resimlerle de canlandırılabilir. Seçilecek bilmece cevapları çocuğun günlük yaşamında tanıdığı unsurlar olmalı. Yani buradaki amacımız e, çocuğun e, soyut kavramları biraz daha somutlaştırarak öğretmek olduğu için e, yaşamda karşılaşabileceği unsurların olması önemli. E, ayrıca diğer önemli bir özellik tek olması cevabının. Yani birden çok cevap olmamalı tek bilmecelerde. Verilen ipuçlarının somut özellikte olması önemli. E, bilmecenin cevabı verilemiyorsa, e, bulunamıyorsa ipuçları verilmeli çocuğa. Çocuğa bilmecenin e, anlayıp e, çözümünü, cevabını bulabilmesi için belli bir sürede tanınması gerekmektedir. Bilmecenin çocuğu zorlayıcı olmaktan çok onu düşündürerek kendi cevabı bulabileceği şekilde basit ve kısa olmalı. Yani buradaki amacımız çocuğu zorlamak değil, e, onu düşündürmek, bir şeylere teşvik etmektir. Bilmecelerin eğlendirici yönü de ortaya çıkarılarak uygulanmalı ve çocuklar için ilgi çekici hale getirilmeli. Öğretmen bilmeceyi sorduktan sonra tüm çocukların verilen ipuçlarını değerlendirebilmeleri e, için de süre verilmelidir. Bilmecelerin kullanımında değişik yöntemler kullanılabilir. E, Bu ebatlar değişebilir ama okul öncesi için en ideal olan otuz otuz ya da otuza kırk beş santimetre boyutlarındaki kartlarla bilmece cevaplarını ile birlikte farklı figürler çizilebilir. Mesela tavşanla ilgili bir bilmece sorduğumuzda tavşanın kuyruğu veya e, kediyle ilgili sorduğumuzda kedinin kulakları, ipucu kartları olabilir çocukların cevabı bulabilmelerinde. İkinci aşamada cevaba, cevaba ait parçalar ipucu olarak verilebilir. E, parmak oyunları. Parmak oyunları da çocukların e, özellikle küçük kas becerilerini ya da ince motor becerilerini geliştirmek amacıyla e, hem e, bedenlerini ve özellikle ellerini kullandıkları anlamlı e, sözcüklerden oluşan kısa oyunlardır. Parmak oyunları özellikle e, hikaye öncesinde kullanılabileceği gibi çocukların dikkatlerini bir etkinlik üzerinde toplamak istediğimizde de kullanabileceğimiz kısa e, oyunsal özellik taşıyan e, edebiyat türüdür. E, okul öncesi dönemde yine çok kullanılan edebiyat türünden bir tanesidir. E, parmak oyunları özellikle çocuğun e, el-göz koordinasyonunu geliştirmesi, dinleyerek dinlediği bir şeyi e, bedenini kullanarak aktarabilmesi açısından da son derece yararlıdır. Hoşça kalın.